Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım. Herkeslere, hepinize yeni bir günden hayırlı günler. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize olsun canlarım benim. Allah'ım bir kimselere dert, bela, kaza, keder göstermesin. Allah'ım bizleri bilinir, bilinmez, görünür, görünmez belalardan, kazalardan korusun Allah'ım. Evet canlarım benim. Poğaçalı dereotlu, havuçlu poğaça yapacağım arkadaşlarım. İnşallah belki yapanlar olur. Ben de bunu ilk defa yapacağım. Şöyle bir 3 tane yumurtamdan yapıyorum. İkisinin sarısını ayırdım. Böyle. Sonra bir su bardağı yağım var. Bir su bardağı yoğurdum var arkadaşlar. Evet, sonra bir demet maydanozum var. Misafir için yapıyorum bunu. Biraz fazla olacak. Böyle de 3 tane bir orta boy havuç rendeledim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bunu ben bir karıştırayım bir defa. Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım. Rabbi yasır ve la tuasır Rabbi bir hayır. Yiyenlere de afiyet şifalar olsun. Evet arkadaşlar, şöyle bir margarinden yapacağım. Tereyağım yokmuş. İçinde su var mı bakalım. Heh. Erittim arkadaşlar. Böyle daha güzel oluyor. Yani bunu tavsiye ederim. Suyunu akıtıyorum. Evet. Suyunu hepsini akıttım. Şimdi bunu da ilave ediyorum. Bir paket margarin. Şöyle fazla şey yapmayayım da tamam çizilmesin. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane de kabartma tozum var. Unuma karıştırıyorum.
Bir de burada yarım varmış, onu da atayım dedim. Çünkü fazla canlarım, o yüzden. Şöyle tuz kattım. Bir yemek kaşığı diyelim. Efendim. Tepeleme bir yemek kaşığı da şeker kattım. Arkadaşlar. Evet, malzemelerim bu kadar. Evet arkadaşlarım, benim malzemelerim bu kadar. Şimdi ben ilk defa şöyle bir yağı da birbirine girsin. Yağı da karıştırayım. Bu sefer artık elimi sokacağım. Aldığı kadar un koyacağım arkadaşlarım. Ben hamurumu bir toparlayayım, sonra görüşürüz canlarım benim. Allah'ım hepinizden razı olsun. Evet canlarım, hamurum bu şekilde oldu. Bence bu kıvam çok normal oldu yani. Dereotlu poğaçamız. Canlar, şöyle bunu ben yumak yapıp biraz bekleteceğim. Evet arkadaşlarım, bezelerimi yaptım. Tepsime de dizdim. Evet arkadaşlar, bu şekilde açıyorum. Bir de burada içim vardı. Peynirli, dereotlu. Bundan koyuyorum ve kapatıyorum. Bu kadar. Evet canlarım, bu şekilde kapatıyorum. Koyuyorum. Çok basit ve de çok güzel olacağını. Hamurun tadına baktım. Tadı çok güzel. Gülay, odadaki şeyi, örtüyü sirkeleyiversene kızım. Misafirlerim gelecek arkadaşlarım. Ne oldu? Sen de mi acıktın bakalım pepişim benim, boncuğum? Aa, boncuğum gelmiş. <laughs> Diğerini kovalıyor. Dit dit diyor, niye geldin diyor.
Yumurtamı sürdüm. Çörek otumu ve susam attım arkadaşlarım. Fırına veriyorum. Pişsin, görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlarım. Çörek otlu poğaçam, havuçlu pişti. Susam ve çörek otu atmasaydım da olurdu da. Neyse. Evet arkadaşlarım benim. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce gönlümüzce olsun inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hayırlı günlerde buluşmak ve görüşmek üzere. Böyle bir güneşli bir havadan size. Evet, dışarısı güzelmiş. İş yaparken anlamadım arkadaşlar. Misafirlerim gelecek. Sizleri çok ama çok seviyorum. En güzelini Allah'a emanet ediyorum sizleri. Arka kamera açık olduğu için göremiyorum. Ne kadar çekiyor bilmiyorum. Allah'a emanet olun canlarım benim.